Sen onu attın mı? Hadi görüşürüz. Hayır. Oh. Çık. <laughs> Herkese selamlar dostlar. Bugün Valentina oynuyorum. İlk önce bir mana yine yenileme ayakkabısı yapacağım. Karşı takım pickleri böyle. Çalabileceğim bir ton ulti var. Kaja, Change, Bam Bam belki, Badang. İhtiyacımız olursa Amon'unkini de çalarız. Hop, nereden geldin? Yaklaş. Tamam, kalkanın gitti. Bu Change'in ultisiyle karşı ormanı falan çalabiliriz belki. Şundan önce 2 olayım da ben. Gel buraya, gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Salsan o kadar oynamışız orayı. Hani bana salmıyorsan gaşına sal, ne gerek var? Tamam, asistle başladık. Şunu ver abi. Ben mana ayakkabısı üstüne akıllı asa yapmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Erken oyunda mana problemi çok fazla Hero'nun. Hızlı gank atmak için bunu çıkıp direkt gankliyorum. Gel buraya. Sersemlettim onu, kes. Kes, doğru onu. Işınlanı falan var mı onun? Ne yaptın? Kendine mi yok ettin? Hop. See you. Öptük. Altın alma, geliyorum. Utanmaz. Hemen altın alma. Şuradan 4 olur muyuz? Yok. Nereye gitti bu change şimdi? Aamon neredesin? Bıçak mıçak gördüm kanka. Korkutma beni. Yukarı mı gittin lan? Geliyorum bir dakika. Ölmeyin. Al bakalım. Hop. Kanka adamın dibine kadar girmeseydin ölmezdin. Şş, gel buraya. Yaklaş. Dur. Çıkayım. Tamam, süper başladık. Ulti 50 saniye mi? Ne oldu lan, bu bu kadar değil sanki. Hop bir dakika. Gel. Gel, stun atacağım.
Lan Estes çalıyor muydun sen gene onu? Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kes bunu. Ulti açma. Eyvah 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 eyvah. Hasarı mı yetmedi? Kes şunu. Lan! Lan ölme. Oh. Canım yok. Canım yok. Çık. Tamam süper. Hayır. Katil.
Abi dilenci değilim, Allah rızası için abone olun ve videoyu beğenin.
Ben o Kaja'ya koruldum. Ben şuna bir kutsalı bir yapayım, geliyorum. Ölmeyin. Change'in ultisini alabilirsem. Oğlum hiç minyon kesmedim ben. Şu minyonları bir keseyim ya. Dur bir dakika. Change'in ultisini çalacağım. Gelirse tabii. Kaç anasını satayım, kaç. Kaç. Ulti boşa gitti. Ulti öyle atılmaz böyle atılır diyorsun öyle mi? Peki ben yukarı gidiyorum. Bekle kanka. Oğlum erken atladın. Erken atladın. Bak bir öldüm. Bütün dengem şaştı. Ultim yok. Seni biraz korkutabiliriz ama şöyle. Bayağı da vuruyorum bu arada bir kill. Bir ve ikinci skill'in kombosuyla bayağı vuruyorum da. Ölmedi sürece bir anlamı yok. Şimdi bu bir ton çok uzun bir seviyede tutacak orayı. Orta koridor çok uzun tutar daha o change. Çalda kimse yok değil mi? Burada kim vardı? Van var. Ultisini alsam bir şey yapar mıyız? Olabilir. Kes artık bunu. Ya kes. Lan oğlum ne ultisi? Arkadaş ne kadar kötü oynadınız bir saat. Oynayacağım orayı. Lan. Fare. Bir can bas Estes, bokunu yiyeyim ya. Aç burayı kanka, ben gidiyorum. Bir can bas dur, o zaman beraber açalım. Tamam gidelim. Çık. Kajami'yi de açar mı? Açamaz. Al sana iki hasar daha. Kolay kes. Tamam bir kill ritmimizi kaybettik ama oyundan düşmedik. Şöyle sağlam bir ulti istiyorum.
Yani en çok hasar veren ulti Aamon ultisi olabilir ama belki Badang'ın ultisini de çalabilirim. Change geldim buraya. Burada kim var? Sen onu attın mı? Hadi görüşürüz. Hayır. Oh. Çık. <laughs> Ay çok iyiydi. Sürekli bir canla kaçıyorum. Dans ettim. Resmen dans. Tamam, bunu da çıktık. Şimdi bir karşı takıma bakalım ne var. Aslında kain yapabiliriz. Bir kain yapalım. Hasarımız da iyi şu an. Oyun da akıyor. O ne? Oo. Kill pazarı var orada. Geliyorum. Ayrılmayın bir yere. Siz kaçarken ben sizi yakalarım. Kaja gittim be. Ah be. Lan. Lan. Lan dur. Buradan çıkarsak. Hayır oğlum, bana oynamayın artık. Kain yapmam lazım. Tamam, şimdi bir kain yapacağım. Çünkü gidip gelirken sürekli büyü hasarı yiyorum. Ya Change geliyor ya Aamon geliyor. Yani yukarı gitsem de yukarıda Badang olduğunu biliyorum ama işte bu Aamon falan Change gank gelince fena hasar bırakıyorlar. Şurada kimse yok lan, burayı açalım. Aşağıda kanka ben burayı açtım artık. Gelme. Al bakalım. Al bakalım nasılmış sürekli şunu ateş etmek. Aşağıya devirdiler bu arada. Geliyorum, tutacağım o kuleyi. Lan oğlum skill dönmedi ya. Püh. Yazıklar olsun. Kuleden de hasar yedi bayağı. Şimdi kim bilir nereye gitmiştir o, onu ben yakalayana kadar. Kanka ne yapıyorsun orada ya? Arkadaşlar bu Hilda çalıda can topluyor. Çok hızlanıyor da her çalıda da olmuyor ya. Aa geldi bizimki. Şimdi buradan gank yeriz biz, belli zaten. Allah, çalamadım onu. Adam tek yedi la. Kes bunu da. Geliyorum. Hop.
Öl! Lan gelme. Gelme, aklını alırım. Gördün mü? Ne kadar ölmek meraklısın ya. Ölmek meraklısın ne? Ne kadar ölmeye meraklısın. Bak bak bak, üstümüze atlayacak bu belli. Çık kanka çık. Değişik değişik hareketleri var bunların. Ben buradan çıkarım. Lord mu alsak? Kanka öyle ulti olur mu ama ya? Vur şuna kafasına. Adam patlat. Helal. Burayı dar edeceğim bunlara. Ama bir lord alın ya. Lezdi. Bir lord al. Boşta duruyor orada lord. Tamam, kimse gelmiyorsa ben buradan defolup gidiyorum. Bak yukarıda minyon var, almıyorsunuz. Gidip oraya şimdi minyon almaya kalksam bir ton hikaye. Neyse Hilda gitti. Koş. Basla. Gizli falan var mı? Bas bir şeyler. Wanman'ın ultisini mi denesek? Hop. Öl lan. Vuracağım ona. Oha ne vurdum. Çüş. Bu adam kule açıyor ya. Bir midi saldık. Hemen oynayın kanka. Bu beni keser mi? Şu ikinci skillim açıkta dursun. Lan lan dur. Yaklaş. Kaçma, yaklaş. Fena doğuruyorum bu arada da. İki kule açtı bak, canımı sıktı. Ben ne çıkıyorum ya? Lan yanlış item çıktık. Oyuna daldım. Neyse dursun. Bir adalet kılıcı yapalım. Sen şu ultini ver kanka. Böyle durma, ultini alıyorum senin. Ne oldu lan? Bir ışını atacaktım oraya da. Güvenemiyorum. Kill yok mu? Gel buraya. Gel buraya, ne yapıyorsun? Tamaz herif. Onu da ben alayım. Öf. Çok iyi oynadık. Aç Lord'u al. Lord'u. Lord'u al. Allah aşkına Lord'u al. Aç o kuleyi de gel. Aç o kuleyi de gel. Ben bunu kesemem yalnız, biliyor musunuz değil mi? Bak Leslie, buraya gelmen lazım. Canım kardeşim. Şuraya gel.
Bir saatte kestik senin yüzünden. Bak minyonları kesiyorsun. Benim minyonlarımı kesme kardeşim. Git Lord'u al. Gel bakalım Kaja. Lan. Nereye gidiyorsun? Kimse kaçamıyor, yok. Şuna bir tane vuralım. Bu Badang benim çok sinirimi bozdu ya. Biz burada bir şeyler yapıyoruz. Sürekli o orada başka şeyler yapıyor. Ultim yok. Nereye gittin? Aha lan. Burada burada. <laughs> Kaçamadı. 16 asistim var. 11 kill var. Support mu oynuyoruz yani? Açalım. Bu oyun biter burada. Şu Change'in ultisini çalsam. Kanka yok ediyorum şu an yani. Üstüme niye koşuyorsun anlamadım. Change öldü mü? Hop. Hadi bakalım. Evet, çok güzel maçtı. Ya seviyorum bu hero'yu. Çok farklı bir hero. İşte karşı takımın ultisini çalıyorsunuz falan değil sadece mevzu. Çok momentumu çok yüksek bir hero. Güzel bir maç oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bir de abone olun ya. Vallahi çok ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.